Evet arkadaşlar. Bazı teknik sebepler dolayı videom kaybolmuş. Ve bir anda gitti. Yine spor ayakkabıları istiyorum. Ayak numaran ne? Bir pati. Hangi renk? Kırmızı, beyaz şekli olsun. Doğru tercih. Dört tane istiyorum. <laughs> İçin 5 TL error kedi yemeğini oynayabilir miyim? Oh tamam. Harika, çok teşekkürler miyav. Ay sana da miyav lan. Kapat. Evet arkadaşlar, 900 takipçi olacağız. Aa, 900 takipçi olacağız. 400 takipçi olacağız. Ürünü al. Merhaba. Bana verebilir misin? Sana para öderim. Ne kadar? 20 TL. Tamam, göndereceğim. Çok reklam çıkıyor ya. Reklam. Tamam biliyorum, tamam. Tamam artık sal bana. 400 takipçi olduk arkadaşlar. Maalesef bazı teknik sonuçlar dolayı işte maalesef göndermedim. Evet, mükemmel. Çok güzel. Keriz. Farogli, Farogli. Just style.
Farogli, Farogli, Farogli. Yanımız bir Farogli. Onu da davet et. Doğum günü partimi davet etmek istiyorum. Ne zaman? Yani cuma. Gelecek cuma. Tamam ve nerede? Evimde. Başka kimler geliyor? İşten fazla. Pure havalı. O zaman havai fişekler de almalıyız. Kesinlikle güzel, sabırsızlıkla bekliyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Şu uzaylıyla konuştuktan sonrasından videoyu kapatacağım. De maalesef ki yani teknik sebepler sonucu silmek zorunda kaldım. Yani yapacak bir şey yok. Boş verin ya. Oğlum oğlum. Böyle gideceksin, sonra bak böyle gideceksin, bak böyle böyle. Ben ne yapıyorum abi? Git git. Hayır hayır hayır, izin vermiyorum. Ya oğlum basıyorum bak, buraya basıyorum. Sonunda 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 sonunda. Bu arada anneniz mi babanız mı? Allah yorumlara yazmayı unutmayın. Bence annem benim her şeyim çünkü. Çünkü ana gibi yar olmaz. <laughs> Devam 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 devam. Uzaylıstan ya sonradan kapatacağım arkadaşlar. Bazı teknik sebepler dolayı videoyu silmeyi düşündüm. Gerçi kendi öyle şeyler. Şey. Ben karşıya geçmeyi. Olmadı. Olmadı. Çünkü kaplumbağa salak. Merhaba insan, uzaylıya yardımcı ol. Oh selam. Senin yardımına ihtiyacım var. Tamam. Kasabana az önce indim. Benden ne istiyorsun? Sıkılıyorum. Bu arada ne yapabilirim sen? Pizza yeme yarışması. Pizza nedir? Yemek. Güzel, yemeğe bayılırım. Doğum günü partimde gelebilirsin. Bugün doğum günü mü? Evet.
Ben de geleceğim ve kekinden yiyeceğim. Pekala. Tamam geliyorum. <laughs> Tamam geliyorum. Çok, çok deli dolu bir uzaylıydı. Çok deli dolu bir uzaylıydı ama. Çok deli doluydu. Çok deli doluydu. Evet arkadaşlar. Evet maalesef ki. Aa! Temiz vücut, temiz yüz. Bir sonraki video 500 takipçi hızlı gelelim diye. Hatta 500 takipçi yapabilir miyiz? Hayır, yapamayız, yapamayız. Kendiniz o zaman ben videoyu kapatayım da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay.